Anlaştık mı? Bugün için duş... Geçmiş. Harcadın mı?
yirmi dört saat boyunca ağrı kesici, ateş düşürücü kullanmayın.
Ben yirmi yaşındayım. Üçüncü kez sınava giriyorum ve üç yıldır girdiğim en zor T Y T matematiğe girdim. Sonrasında aşı için e, buraya geldim. E, adını söyleyeyim mi aşı? BioNTech aşısını yaptırdım. Öyle.
Bir öneriniz var mı aşıyla ilgili?
E, tabii ki yaptırılmaması konusunda düşünen insanlar vardır, kendince haklı olan insanlar. Ama bana göre yaptırılmalı.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kanama yoksa pamuğu atabilirim. Bakayım. Tamamdır. Tamamdır. Geçmiş olsun.
Yapma. Buralar kirli.
Bari güzel gülümse yani Didem.
Aşıdan sonraki yirmi dört saat boyunca ağrı kesici, alkol, antibiyotik kullanmıyorsunuz. Bu hastalık olabilir. on beş dakika dışarıda siz yarım saat.
Sadece para alabilirsin.
Aroma
Ağrı konusunda çok fazla sıkıntın olur.
İnşallah. Olursa. Para, para olur sadece.
Bekleme alanlarında
Sınava girdim şimdi, aşıdan çıktım. Sınavda biraz zordu. Yani aslında çok çalışamamıştım ama olsun, yine de sağlık olsun.
Sonrasında?
Sonrasında işte aşı olduk. Şu anda işte. Yani sosyal hayatlarını feragat et, yani kısıtlasınlar, tamamen yani çalışsınlar. Bir senelerini versinler, bu iş bitsin yani. Çok da zor bir şey değil aslında, mantığı çok basit.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Oğuz. Bu yıl tekrar sınava girdim. Ee, sınavdan sonra aşı sıram geldiği için aşı olmaya geldim. Ee, aşı olmayla ilgili neler söyleyebilirim? Ee, aşı karşıtlığına gerek yok. Hani herkesin aşı olması lazım. Özellikle şu son dönemlerde malum tüm dünyada e, durumlar kötü. Bu kadar.
Neler yaptınız? Anlatır mısınız sonrasında?
Valla sınava girdik. Sınav güzel geçti. Sonrasında çıkıp aşı olmaya geldik. Şimdi aşımızı olduk. Ee, süresini bekliyoruz.
Aşıyla
Aşıyla ilgili alerjik bir durumum olduğu için biraz beklemem gerekiyor ama onun dışında bir, bir, herkes gibi görevimizi yapmaya geldik.